Merhaba arkadaşlar. Fenset Bilim Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereceli mancınık yapacağız.
Nedir Ali mancılık?
Mancınık, ilk çağlarda kale duvarlarını yıkmak için kullanılan bir savaş aleti ve bu savaş aletinin çalışma prensibinde e, esneklik potansiyel enerjisini ya da durum potansiyel enerjisini kinetik enerjiye çevirme kullanılıyor. Bununla birlikte de güçlü atışlar yapılabiliyor kale duvarlarına.
Çok güzel. O zaman hadi isterseniz biz de beraber mancılığımızı yapalım. Ee, ilk öncelikle eğitim setinden çıkan poşetimizi açarak başlıyoruz.
Poşet alıyorum.
Teşekkürler. İçinden lastiklerimiz var, çıkıyor. E, bu şekilde çubuklarımız var. Şimdi e, Ali Hocam sen de bana yardımcı olur musun?
Tabii.
E, bütün e, parçaları kesikli yerlerden çıkartıyoruz. Bu işlem zaten oldukça kolay.
Lastikleri ne için kullanacağız hocam?
Lastikleri de mancılığımızda atışları yapabilmek için kullanacağız Ali'cim.
Esneklik potansiyeli o zaman lastiklerden mi geliyor?
Evet, lastiklerin depoladığı esneklik potansiyeli burada kinetik enerjiye çeviriyoruz hız olarak.
Anladım hocam.
Evet. Bütün parçaları ayıklarken de e, parçaların içinde daha küçük şekiller var. Bunları da çıkarmaya özen gösterelim. Çubuk yardımıyla da çıkartabilirsiniz. Bu şekilde. Sen de çıkartabiliyor musun Ali?
Ben de çubuk alsam iyi olur hocam.
Tamam. Evet. Bunları da yana koyalım. İçindeki bu küçük parçaların hepsini çıkartmamız gerekiyor. Bunların hepsini. Çubuk yardımıyla ya da böyle elinizle kolaylıkla çıkartabilirsiniz.
Bunlar tekerlek mi hocam?
Evet, onlar da tekerlek olacak. Daha sonrasında mancınığımızı mobil bir hale getireceğiz. Evet. Bu şekilde çıkarttık. Şimdi bu parçayı da çıkartalım. Aslında oldukça fazla Lego yapmaya benziyor değil mi Ali?
Evet, Lego yapmaya çok benziyor gerçekten. Siz de Lego yapar mıydınız hocam?
Evet evet, ben de Lego yapmayı çok seviyorum. O yüzden oldukça keyifli bir montaj olacak. Bunları da çıkartalım.
Tamam o zaman.
Şimdi bu iki ana parçayı tamamen içindeki bütün delikleri de çıkarttıktan sonra bu şekilde tutuyorum. Burada bir arkadaşınızdan da yardım isteyebilirsiniz. Daha sonrasında parçalarımızı önümüze alalım.
Tuttum.
Şimdi bu şekilde üstü çentikli bir parçamız var. Bunu en başta ilk öne takarak montajımıza başlıyoruz. Böylelikle yavaştan artık sabitleyelim arabamızı ya da mancınığımızı daha doğrusu.
Evet, şimdi buraya da sabitleyelim. Zaten bu parçaların hepsi aynı olduğu için hepsini fark etmez bütün deliklere yerleştireceğiz. Üçüncü parçamızı geçiyoruz.
Çekice benzeyen parça ne hocam?
Çekice benzeyen bu parçayı da işte mancınığımızın aslında fırlatma e, aleti olarak kullanacağız.
Tamam.
Şimdi bunu da yerleştirelim. Bunu da ortadaki deliklere denk gelecek şekilde yerleştirelim şuradan. Çıkıntıların çıkmasına özen gösterelim. Parçaları takarken de bazıları çıkabilir. Bunları sonradan yine kapatırız.
Hı hı.
Şimdi bu parçayı üstteki büyük delikli yerden geçirelim. Şimdi
Güzel.
lastiğimizi mancınığımızın sopasının aşağı kısmındaki çentikli yerden geçirelim. Ve yine lastiği aşağıdan geçirerek aslında bu şekilde kolaylıkla öne kadar çekebiliyorum. Ve öndeki çentikli yerden geçiriyorum. Zaten artık mancınığımız yavaş yavaş hazır olmaya başladı bile.
Evet.
Evet. Şimdi sonraki adıma geçelim. Ee, ayarlamaları yapalım. Ee, bu kaşığa benzeyen e, parçamızda aslında burada e, açıları görüyoruz.
Sayılar ne hocam oradaki?
Evet, buradaki sayılar bizim için açıları ifade ediyor. otuz derece var, kırk beş derece var, e, altmış derece var.
Hı hı.
E, bu şu anki haliyle de şu an aslında doksan derece duruyor. Bu kaşık yardımıyla da açılarımızı sabitleyebiliriz.
Hı hı.
Sabitleyelim mi Ali'cim?
Sabitleyelim hocam. Kaç dereceye getirdik?
Tamam. Şimdi altmış derecede sabitledik. Bıraktığımız zaman aslında mancınığımızı yavaşça bırakırsak altmış dereceden başlamış olacak.
Evet.
Şimdi e, istersen birkaç atış yapabiliriz, deneyebiliriz.
Olur hocam.
Bu arada atışları yaparken e, önerimiz e, tek lastik kullanmanız. E, ve yine böyle silgi gibi biz burada eva kullanıyoruz. Silgi parçaları gibi aslında yumuşak nesneler kullanırsanız daha iyi olur sizin için. E, sağlık açısından daha güvenli olabilir.
Ben de benimkini kullanacağım hocam.
Evet.
Ben büyük bir mermi kullanacağım biraz.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Ben de altmış dereceden bir atış gerçekleştiriyorum.
Benimki de altmış derecede şu an.
Tamamdır. O halde çekiyorum.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırım ben.
O zaman üç, iki, bir.
Yakalayın arkadaşlar. Attım.
Tamamdır.
Güzel.
Ee, aynı zamanda e, Ali Hocam da göstersin.
Evet.
E, istersek mancınığımızı mobil bir hale getirip modifiye edebiliriz.
Evet. Benimkinin bir tekerleği kayıp hocam.
Lastikleri takarsak da tekerleklerimizi. <laughs> Bir tanesi düşmüş mü yoksa?
Evet.
Tamam. O halde yine aynı şekilde sopalarımıza lastiklerimizi geçirdikten sonra minik parçalarımızı da kullanarak lastiklerimizi sabitleyebiliriz.
Tamam.
Oldukça basit.
Artık hareketli bir mancınığımız var.
Evet. Tekerlekler sayesinde savaş anında mancınığımızı farklı konumlara taşıyabiliriz. Artık mobil bir savaş aletimiz var bizim de.
O halde bence sizler de mancınığınızı yapmalısınız.
Evet, oldukça keyifli.
Teşekkür ederiz. Ee, bir uygulamanın deneyin daha sonuna gelmiş olduk böylelikle. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Bilimle kalın, hoşça kalın.